Rıhtımdayım. Yapayalnız ve kimsesiz. Bir Temmuz sabahı bakıyorum Kuşadası kumsalının kıyısından. Bakıyorum sonsuzluğa. Bakıyorum yeni gelen bir geminin yaklaştığını görmekten mutluluk duyuyorum. Yavaş yavaş gemi yaklaşıyor rıhtıma. Kuşadası limanına giriyor hafif dalgalarla. Sabah rüzgarı esiyor şu dakikalarda. Uzak rıhtımlardan akın akın gemiler yol alıyor Kuşadası'na. Uyuyan suları yara yara geliyor gemiler Kuşadası'na. Uzak kıyılardan gelen gemiler, uzak kıyılardan gelen gemiler, uzak kıyılardan gelen gemiler. Gizemli limanlardan kalkıp demir atıyor limanımıza. Evet, Kuşadası limanında ayrılan gemiler, yaklaşan gemiler, uzaktan geçen gemiler. De seyrediyorum ufuklarda. Denizdeki iyot kokusunu çekiyorum içime. Çekiyorum ciğerlerime. Bir siren sesi duyuluyor limanımızda. Vapurlar, şilepler ve yelkenli gemiler. Sular çağırıyor beni. Martılar uçuyor havalarda. Selam sizlere, hepinize selam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hangi geminin geldiği artık umurumda değil. Sevgilim hala uzakta. Sevgilim hala uzakta. Sevgilim hala uzakta.